Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. İlk olarak arkadaşlar size bir şey göstereceğim. O da bu benim hesabımda, bakın. Gösteriyorum. Crow adı. Bu benim hesabım. Şimdi açılır. Bakın bu. Bu benim hesabım. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Anlatmaya hiç gerek yok. Cidden diyorum, anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz. Ne ellere düştü bu. Bakın. Bakın. Bari şu elması boşa harcayayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu benim hesabım. Bakın. 23 savaşçısı var. Piper var. Daryl var. Penny var. Carl var. Ondan sonra Max var. B var. Rico var. 8 bit var. Tick var. Dynamike var. 6473 kupa. Şimdi arkadaşlar bakın. Size ne gösteriyorum. Bir hesap yok artık. Böyle bir hesap yok. Gördüğünüz gibi sildim. Bu arada arkadaşlar bunlar şey değil. Çalıntı değil. Bazıları çalıntı sadece. Onları da hesabım çalındığında çaldım. Hemen gelecek arkadaşlar. Şimdi oyun oynamaya başlayalım hemen. Aa, benim. Ah. Şimdi internet biraz kötü. Şöyle Bull'u aldım. Bull'la güzel oynuyorum. Hep birinci de oluyorum. Hemencik şöyle. Lan sen ne ayaksın oğlum? Bir de bir vuruyor. Oo, kaç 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 kaç. Gel buraya, gel gel gel.
Aa, kaç kaç kaç. Kaç. Ah be, yenildik. Tüh arkadaşlar. Hemencecik yine çıkış diyelim. Çık çık. Çıksana lan. Allah Allah, çıkmıyor. Ha? 9. olduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim hesabımı nasıl kurtarabiliriz? Ben onu merak ediyorum. Neden diye sorarsanız o hesabı almak istiyorum. İnternet yine çekmiyor. Hemen şunu alalım diyecektim. Hayır. Öleceğim. Hemen bunu alalım. Bunu da alalım. Çekil lan, ben geliyorum. Hop. Şöyle, hayır, ölmeyelim. Ne olur ölmeyelim. İnternet hiç çekmiyor ya. Sıfır internet. Heh. Böyle oynayacağız artık. Öl lan öl. Sen ne ayaksın oğlum? Oo, sen yanlış yere attım ya yanlışlıkla. Seni aldım mı benim için sıkıntı yok kardeşim. Tüh be, tüh be. Üçüncü olduk. Üçüncü olduk. Üçüncü olduk. Arkadaşlar bu arada ben Pam çıkarttım. Bakın. 6000 kupalık hesabımda çıkartamadığım Pam'i bunda çıkarttım ya. Büyük kutu açtım, ondan çıktı. Arkadaşlar en çok büyük kutulardan çıkıyor ya. Çünkü mama. Bu işçi kadın ha. Bu arada tamirci. Bakın çünkü şeyi fırlatıyor. Hiç bunu görmemişsindir ya da biliyor. Bakın Vida, Fumun. Bunlar şey oluyor. Hemen bunu da aldık. Burada bir tane birisi vardı. Evet bakın. Ona değiyor. O baba pro benim üstüme atlayacaksın. Baba pro bra.
Oo. Öl sen bir. Sen bir öl öl. Öl baba pro, öl öl öl. Pro da değilsin hiç. Hiç de pro değilsin baba pro. Hemen şu baba pro'yu öldüremiyorum ya. Baba pro ölür müsün? Prosun prosun, tamam anladık. Hiç de pro değilsin. Oh, wow, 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 wow. Ulti kasmam gerek benim. Abi. Öl ya. Aa, ölüyorum. Tüh, öldük. Öldük. İkinci olduk. Öldük. Evet arkadaşlar. İkinci olduk ve öldük. Hemencik şöyle. Tomar 753 var. Sendisi var yani efsanevi. Bir. Bir tane efsanevi tarafı var. Bir. Oo, bayağı var bayağı. Biz de bu şeyi neydi? Bu hesabı da öyle yapacağız arkadaşlar. Hemencik şöyle arkadaşlar bir tane bir şey yapacağım. Liderlik tablosu yerel. Yerel diyorum. Ha? En çok Duru Asel var. Kulüpler. Buna katılabiliyor mu ya? Yok. 24.000 kupa üstüymüş. Şöyle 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 şöyle. Şuna katılabiliyor mu? Hayır. 16.000 kupa üstü. Böyle böyle böyle. Bu 16.000 kupa üstü. Bu 14.000 kupa üstü. Tu tu tu. Kalbimi kırdı nasıl ya? <laughs> Aralık açılışı. Tamam mı? Bu oyun içerisinde falan değil. <laughs> Lan hileci git. Hemen hileci de selam yazmış. Hileci bir çağıralım. Hileci 777 burada. Tabii kaç tane karakteri var onun? Geliyor. Yuh artık. Yok artık diyorum ya. Yok artık diyeyim. Diyeyim. Digim. Hileci 777'yi çağırıyorum. Uuu, uuu, uuu. Sana Brawl Pass alayım mı diyeceğim. Sana Brawl Pass alı. Sana Brawl Pass alayım mı? Al derse Gmail'in şifreni ver diyeceğim, çalacağım. Ya da çalmam ya. Bir öyle bir denemelik yaparız. Hadi ya, hadi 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 hadi. Hayır, kalsın. Bay bay. O zaman şuradan Enes bilmem yok. Şurada da bir tane hileci 777 var. Bakalım şöyle. Şu hileci 777'ye katılalım. Ben bir videoyu hemen durdurup geliyorum arkadaşlar. Durduramadım. Evet arkadaşlar, beni aldılar. Hemen şöyle şu tomarın, ha bu tomardı. Evet. Kim Brawl Pass ister? Kim Brawl veya Brawl Pass veya taş ister. İster. İster.
Inster. Küfretti. Küfür etti. Vallahi billahi küfretti. Şöyle şu kupa. Hah. NFCK falan filan. Ya reddetti. Reddetme dostum. Elmas alacağım sana. Reddetme, reddetme, reddetme. Sessize al beni mi? Beni sessiz aldı. Beni. Beni. Beni ha? Beni beni. Ha? Sevgi olarak mı? Bakın burada 10 yaş üstü sevgili yazıyor. Aman bana ne? Biz oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Oo, 13 dakika olmuş. 13,5 dakika olmuş. Arkadaşlar bir günde yok şeyler gelsin mi? Yok hesapları. Gelsin bence. Onu da yarın çekerim büyük ihtimal. Hemen şunu şöyle koydum, koydum, koydum. Alıyorum bunu. Bak bak, arkamdan yaklaşıyor sinsi. Sinsiye bakın. Oo! Abicim dur dur. Ah be, ah be, ah be. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.